Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi iki Ocak Cumartesi İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da sekiz koşulu bir program var. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Şart üç, dört büyük Araplar bin üç yüz metre sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. bir numaralı Süpermen ve dört numaralı Bangır Bangır bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda size dört tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, daha doğrusu force edeceğini düşünüyorum. Saadettin Poyraz idaresinde dokuz numaralı Umutlu'dan iyi bir yarış bekliyorum. Benim ciddi favorim arkadaşlar. Rakip olarak önereceğim safkansa gene kısa mesafelerde etkili bir safkan, Kaysberg temsilcisi sekiz numaralı Silimbike diyeceğim ben. Bu safkanı da ciddi rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan İkürler'den diğer bir Kaysberg temsilcisi İsfan Çizik idaresinde bir numaralı Süpermen'i de ciddi rakip olarak önereceğim bu safkanı. Ve son olarak da ters bir yarış gelebileceğini düşündüğüm, ters pistten geliyor çünkü kaba kumdan geliyor ama çimi ve sentetiği çok daha iyi olan bir safkan. iki numaralı Aslan Turbu'nun da bu grubu geçebilecek güce sahip olduğunu düşünüyorum. Görkem Özçelik idaresinde bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap yirmi bir mücadele. dört ve yukarı Araplara ait iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda üç safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde son yarışını çok rahat kazandı bana göre. Çok da formda bir safkan. altı A temsilcisinin uzun mesafelerde çok daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde de iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum açıkçası. sekiz numara Şimşek Efe'yi favori olarak önereceğim. Rakip hanesinde ise gene arkasından ikincilik yapan bir hata kollayacağını düşünüyorum. Turbo temsilcisinin Görkem Özçelik idaresinde dokuz numaralı Gubaz'ı da rakip olarak önereceğim. Ve son olarak da gene ters bir yarış gelebilecek bir safkan, son yarışı sizi aldatmasın. İdman görüntüsü de fena değildi. üç numaralı Arapoviç'i de önereceğim. Ve son olarak da altı numaralı Arapoğlu'nu da önereceğim arkadaşlar. Bu safkanı da özellikle önermekten yanayım. E, son yarışları formda değil ama bu mesafelerde etkili bir safkan. Onu da önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on beş bir mücadele. Dişilere ait beş ve yukarı Araplar bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar.
dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda açıkçası beş tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim iki numaralı Tatlı Çağ. altı A temsilcisinden ağır kilosuna rağmen İsfan Çizik idaresinde ciddi bir yarış bekliyorum açıkçası. Bu mesafede bir kırk bir gibi tatminkar derecesi de var. Umarım yanıltmaz beni. Ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa dört numaralı Demir Yıldız. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Son dördüncülüğü tatminkar Toşun temsilcisini özellikle önereceğim. Üçüncü sıradan Berksoy temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde beş numaralı Petekkan'da bu koşuda ihmale gelmez. Son ikinciliği tatminkar bana göre etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Dördüncü sıradan bir numara Özüm Can'dan da Saltukan temsilcisinden etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Bu safkanı da takip ettiğim bir safkan açıkçası. İmkan dahilinde bu safkanı da yer verin derim. Ve son olarak da gene diğer bir takip ettiğim Vedat Abiş idaresinde yedi numaralı Malala diyeceğim ben arkadaşlar bu koşuda. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beş dişi bir yarış. üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre sentetik piste çıkacaklar. Ben de bu koşuda üç tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde son üç yarışını kazanan formda safkan üç numaralı Miss Beren diyeceğim ben. Gökhan Kocakaya idaresinde gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim ciddi favorim. Rakip hanesinde ise son iki yarışında da ben banko önermiştim bu safkanı. Anadolu Harikası'nın kısa bir arası var ama kaliteli bir safkan. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre. Ve Vedat Abiş idaresinde bir numaralı Anadolu Harikası'nda rakip olarak önereceğim. Ve son olarak da iki numaralı Bonnie Bomb diyeceğim. Ben hakem temsilcisinde kaliteli bir safkan olduğu kesin arkadaşlar. Bana göre bu koşuda da etkili bir yarış yapıp tabelada yerini alacaktır illaki. İyi bir yarış gelebilir diye önereceğim bu safkanı da son olarak iki numaralı Bonnie Bomb. Ve günün dördüncü koşusu geçtikten sonra arkadaşlar günün beşinci koşusundaysa gene medium satış bir koşu. Açıkçası zor bir koşu ama dört yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre sentetik pistte ben de bu koşuda e, dört tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim altı numaralı Nurgül Can. Bu safkanın bir e, son yarışı tatminkar. Bu pistte de etkili bir yarışları var bana göre. Ben iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. E, çünkü çim pisti iyi yapabilen bir safkanın sentetiği de iyi yapacağını düşünüyorum açıkçası. Yakup Bey temsilcisinden iyi bir yarış bekliyorum. Ciddi favorim altı numaralı Nurgül Can. Rakip olarak önereceğim safkansa gene son yarışı sizi aldatmasın. Hazırlıkları tatminkar bir safkan. Gene bu pisti iyi yapabileceğim Hisar Bey temsilcisini özellikle rakip olarak önereceğim üç numaralı Çağ Çağatayhan arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Anneden de Serhan Bey yavrusu. Ben bu pisti iyi yapabileceğini düşünüyorum. Furkan Yüksel idaresinde rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa dört numaralı Güngörhan. Özgünhan temsilcisini, anne de Emel yavrusu. Bana göre e, maiden atı değil ama tabii form e, olmadığı için zaten satışa da çıkmış. Bu gene de ters bir yarış gelebilir Vedat Abiş idaresinde. Orijin itibariyle bana göre bir maiden atı değil açıkçası arkadaşlar. Umarım bu safkandan da etkili bir yarış gelir. Üçüncü sıradan önereceğim dört numaralı Güngör Han. Ve son olarak da yedi numaralı Rüyanın Kızı diyeceğim ben. İşvan Çizik idaresinde e, son yarışı sizi aldatmasın. Bir önceki ikinciliği tatminkar. Ters bir yarış gelebilir diye özellikle önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Açıkçası destek de oluyorsunuz, abone de oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Özellikle de beğeni atan dostlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bize destek oldukça biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyisini yapmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Umarım bunda da başarılı oluruz. Son İstanbul'da başarılarımız ortada arkadaşlar. Kazandırdık İstanbul'da. Umarım bunda da kazandırırız. Ve günün son koşusu arkadaşlar. Handikap on beş dişi bir yarış. dört ve yukarı İngilizlere ait iki bin yüz metre kum piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. üç numaralı Anni Heriatta ve on iki numara Aneşnevel bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda size bankomu önereceğim. Formda bir safkan. Son iki yarışında kazandı. Bu mesafelerde çok etkili bir safkan. Zannederim aprantisiyle de kilo indirimine gitmişler. altmış kilo ağır kilo olmasına rağmen ben bir numaralı bonusun bu grubu geçmesini bekliyorum. Neden derseniz arkadaşlar, bir önceki iki bin yüzünü iki on bir içinde kazandığında erkekleri dahi geçti. Rahat geçti bana göre. Ben dişileri çok daha rahat geçeceğini düşünüyorum. Çok da formda bir safkan arkadaşlar. Yani idman görüntüsü de harikaydı açıkçası. otuz altı yirmi üçleri dahi var bana göre. Aynı kalitede ve düzeyde duruyor. Ben gene yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı bonustan bir yarış bekliyorum gene. Kaliteli bir yarış arkadaşlar. Kazanmasını bekliyorum. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Zaten handikap on beş dişilerde de genelde de ağır kilolu safkanlar kazanıyor arkadaşlar. Bunda da her zaman belirtmişimdir zaten. E, genelde de böyle handikap on beş dişilerde ağır kilolu iyi bir safkan olduğu zaman da banko öneriyorum. Ve yanılmıyorum da bankolarımda. Kazanıyorlar da genelde. Umarım bunda da yanılmayız arkadaşlar. Bir numaralı bonus benim bankom.
Ve yine bir İstanbul programına sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bunda da dediğim gibi başarılı oluruz yani. Son Bursa'da kazandırdığım, şey bu İstanbul'da kazandırdığımız mevcut arkadaşlar. Son iki üç yarışı kazandırdık açıkçası İstanbul'da. Birinde cazip rakam vermişti. Bir ikisinde de pek de cazip değildi rakamlar ama kazandırmayı bilmiştik açıkçası. Umarım bunda da cazip bir rakam ve herkese de bulabileceği bir cazip bir şablon oluşturmaya çalıştım açıkçası. Başarılı olursak âlâ arkadaşlar. Umarım dediğim gibi bu son İstanbul'da da kazandırarak güne iyi bir başlangıç yapmış oluruz. İki gündür de yayın yapmıyorum açıkçası. Pek de cazip bulmadığım için programları, zayıf programlar diye. Ama e, bu İstanbul bana çok cazip geldi açıkçası. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.